Merhabalar, bugün sizlerle cantık yapacağız. Ev usulü olacak tabii ki de. Bunun için öncelikle mayamızı aktif hale getireceğiz. Burada iki bardak su, iki yemek kaşığı kuru mayamız var. bir tatlı kaşığı toz şeker atıyoruz. iki kaşık da un koyacağım. Mayamızı karıştırdık güzelce. Bir on dakika aktif hale gelmesi için bekleyeceğiz. Üzerini kapatacağız streç filmle. Mayamız aktif hale geldi. Evde yapılan cantıklara genelde süt konuyor gerekli yumuşaklığı sağlamak için. Ama ben yoğurt suyu kullanmak istedim. Yoğurdun içinde biriken suyu bir bardak da onu kullanacağım. Toplamda üç bardak sıvı kullanmış oldum. Şimdi yoğurma kısmına geçebiliriz. Ele çok hafif yapışan bir hamur elde edeceğiz. Bu aşamada tuzunu da ilave edeceğim. Şöyle iki kaşık, iki tatlı kaşığı. İstediğimiz kıvamı elde ettik. Çok hafif bir ele yapışan hamur oldu. Üzerini biraz unlayıp yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi de içine hazırlıyoruz. Burada yarım kilo kıyma var. İki tane çok ince doğranmış soğan, bir tane kapya biber, iki tane domates, iki tane sarımsak ince kıyılmış, beş veya altı tane sivri biber, yarım demet maydanoz. Tuzunu atıyoruz. Pul biber ve karabiber. Burada iki tane de domates rendem var. Eğer etin kıvamı koyu olursa sıvı hale getirmek için su yerine domates rendesi kullanacağım. Biraz katı olduğu için o yüzden domates rendesini kullanmak istiyorum. İki rendeyi de kattım. İçimiz de hazır. Şimdi yapımına geçebiliriz. Hamurumuz gayet güzel kabarmış. Şimdi onu bezelerine ayıracağız. Şu şekilde bezelerini ayırıp bir on dakika daha kendine gelmesini bekleyeceğiz. Daha kolay açabilmek için. Bezelerimiz dinlendi. Şimdi yuvarlak olarak açacağız.
Elimizde şöyle çevirirsek kendi ağırlığıyla da büyük büyüyecektir. Şu şekilde uçlara doğru parmaklarımızla bastırarak hamuru büyütüyoruz. Bir tepsiye dört tane koyacağım. O yüzden şimdilik dört tane yeterli. Kıymasını dolu dolu koyuyoruz. Bu şekilde elimizle bastırarak kenarlara doğru yaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi cantık şeklini de bu şekilde alıyor.
Tepsimizi önceden ısıtılmış iki yüz elli dereceye gönderiyoruz. Cantıklarımız pişti. Kenarlarına fırça yardımıyla eritilmiş tereyağı sürüyoruz. Afiyet olsun.